Merhabalar değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine harika bir konu hazırladım. Bu arada kısa bir hatırlatmam var. Yeni YouTube kanalı açtım. Yukarıdaki linkten oraya ulaşabilirsiniz. Orada yeni videolar yayınlamaya devam ediyorum. Mutlaka abone olun arkadaşlar, yeni videoları kaçırmamak için. Bugünkü konumuz bir erkeğin kalbini feth etmenizi sağlayacak on şey olacak. Erkeklerin doğasal olarak en çok etkilendiği şeylerden bahsedeceğim. Yani dolayısıyla bir çaba içerisine girmeden erkekler nasıl anlaşılır, erkek doğası nasıldır tarzında bir açıklamalar bütünü olacak arkadaşlar. Bunları da özellikle hatırlatmak istiyorum. Şimdi bir erkeğin kalbini feth etmenizi sağlayacak en önemli detaylardan bir tanesi erkeği teşvik ve takdir. Bunu genel olarak söylüyorum ama erkekler teşvik ve takdirden niye bu kadar etkileniyorlar? Bir erkeği teşvik ve takdir etmek yaptıklarını gördüğünüzü ifade edebilmek demektir arkadaşlar. Bir erkeğin yaptığı ya da yapmadığı şeyler için sürekli isyan eder tarzda, onu eleştirir tarzda olduğunuzda otomatikmen erkeğin kendisini geri çektiğini ya da daha egosal davrandığını görmüşsünüzdür, gözlemlemişsinizdir. Yüzlerce seans yapıyorum arkadaşlar. En çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi erkekler sürekli eleştiri aldıklarında, yaptıkları şeyler için özellikle sürekli eleştiri aldıklarında yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Günün birinde bir şey yapmıyorlar, sonra her şey yok sayılmış oluyor. Kadın arkadaşlar genelde hani bunu bazı şeylerin eksik olduğunu vurgulamak amacıyla yapıyorlar ama erkeklerin burada tek anladığı şey ne oluyor arkadaşlar? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Hiç ve hep kelimelerini çok fazla kullanmamaktan sürekli olarak bahsediyorum size. Dolayısıyla hiç ve hep kelimelerini kullandığınız bir erkeğin size karşı daha egosal davrandığını göreceksiniz. Olumlu yönde kullanabilirsiniz. Sen hep çok centilmen bir adamsın tarzında ama genelde baktığımız zaman bunlar hep olumsuza yönelik kullanıldığı zaman erkekler yaptıklarının yok sayıldıklarını düşünüyorlar ve sizden uzaklaşıyorlar. Bu konuda çok dikkatli olmalısınız. Yaptığı şeyleri takdir edebilmek erkeğe verdiğiniz değerin bir göstergesidir arkadaşlar. Yaptığı ufak şeyler için bile takdir edilebilen bir erkek arkadaşlar daha fazlasını yapmak için elinden gelen tüm gayrete girecektir. Dolayısıyla hani size hiçbir şey yeterli değilmiş gibi bazı söylemlerde de bulunmayacaktır. Yani ben yapıyorum yapıyorum sana bir türlü yaranamıyorum tarzında söylemlere girmemesi için gördüğünüz ufak şeyleri bile mümkünse biraz büyütün arkadaşlar. Bu ona yüz vermek değildir, tamam mı? Bazı arkadaşlar şey zannediyor. Biz bunları söylediğimiz zaman erkeğe yüz vermiş oluruz. Zaten onun görevi yapsın, ne işi var falan gibi zannediyorlar. Halbuki bu evliliklerde bile çok tehlikeli bir durum.
Erkeğin yaptıklarını hor görmemek lazım veya onun göreviymiş gibi dayatmamak lazım. Aynı şekilde erkekler de size karşılık olarak hani bir şeyler görevinizmiş, zorla yapmak zorundaymışsınız gibi davranmamalılar. Ondan bahsetmiyorum arkadaşlar. Yani konumuz erkekler olduğu için bu konuda erkeklere nasıl davranılması gerekiyor tarzında bir açıklamam olmuş oldu. Bu önemli bir detaydı. Çok fazla yanlış yapılan bir konuydu. Şimdi geçelim ikinci maddemize. Erkeğin size ihtiyacı olduğu kadar sizin de ona ihtiyacınız olduğunu gösterin. Günümüz koşullarına bakıyoruz. Hep güçlü kadın adı altında erkeği ezen bir kadından bahsediliyor aslında. Çok yanlış bir olgu. Genelde aile yapısını, aile olgusunu ortadan kaldırmak isteyen kişilerin bu tarz algılarla kişileri yanlış yönlendirdiğini görüyoruz. Erkeğe ne kadar ezersen o kadar iyi olursun. Ben çevreme bakıyorum diyor arkadaş. Kadın erkeğe ne kadar kötü davranırsa ona o kadar yaranıyor falan diyor. Halbuki tam tersi arkadaşlar. Öyle bir erkek kötü davranılmaya zaten olumlu bir cevap veren erkeğin kendisine de saygısı yoktur. Ki benim belirlediğim standartlara göre bu tarz kadınların aldatma potansiyeli daha yüksektir. Çünkü erkeğe saygı duymayan bir kadın onu hayatında tutmaya devam etse bile onu mutlaka aldatıyor ya da gerçek bir sevgi göstermiyor arkadaşlar. Bu açıdan buna çok fazla dikkat etmek gerekiyor. Bunu gözlemlemeyen arkadaşlar da erkeğe olumsuz davranmanın olumlu sonuçlar verdiğini düşünüyorlar. Çok yanılıyorlar. Sakın ola öyle bir hataya düşmeyin. Erkeğe ihtiyacınız olduğunu nasıl gösterirsiniz? Bazen ondan bir şeyler isteyebilirsiniz. Zannediyor ki kadın arkadaşlar ben erkekten hiçbir şey istemezsem, hatta ona sürekli yardımcı olmaya çalışırsam ben erkek için çok değerli olurum. Tam tersi arkadaşlar, çok değersiz oluyorsunuz. Ve erkek kendisini değerli göreceği bir ilişki arayışına giriyor bu sefer. Kişilikli bir erkek burada aldatmaya hiçbir şekilde başvurmazken kişiliksiz bir erkek direkt olarak aldatacaktır. Yani bu aldatma olayı cinsiyetlerle alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Kişinin kendisine duyduğu saygı ve gerçek benlik duygusuyla alakalı bir şeydir. Kendisine saygısı varsa, gerçek bir karakter yapısındaysa, oturmuş bir karakteri varsa zaten aldatmayacaktır, değil mi arkadaşlar? Kendiniz halledebileceğiniz bazı konular olabilir. Diyelim ki içinden çıkamadığınız ya da araştırsanız belki yapabileceğiniz bir şeyi araştırmasını istiyorsunuz. Öyle bir durumda araştırdıktan sonra size geri dönüş yaptığında olumlu bir karşılık buluyorsanız buna, araştırdığı için onu teşvik edebiliyorsanız, başarısız olsa bile arkadaşlar, bakın başarısız olma durumunda bile erkeği teşvik edebilmelisiniz. Çünkü sizin için bir emek sarf etmiş durumda olduğunu gösteriyorsa size.
Eğer bunu göstermiyorsa tabii ki ya kendin de halledersin bunu falan derse o zaman olmaz. Diyelim ki erkeğe ihtiyacınız oldu. İhtiyacınız olan zamanda da onunla konuşmuyorsunuz veya aranız bozuk. Tutup da erkeği yok sayacak şekilde tamamıyla onun istemediği bir biçimde başkalarından yardım almaya yönelik davranışlarınız sonraki süreçte erkeğin size hiçbir şekilde yardım etmemesine yol açacak arkadaşlar. Bunun gibi örnekleri çok fazla çoğaltabiliriz. Yani ona ihtiyaç duyduğunuzu belirtin ama tamamıyla onun eliyle yani hayatınızı sürdürüyor gibi de davranmayın. Yani sadece sana muhtacım, sen olmasan hiçbir şey yapamam tarzında bir şeye girmeyin. Ama bak ben sensiz de yaşıyorum, sensiz de güçlüyüm ama sen varken çok güçlüyüm gibi bir imaj uyandırmanız gerekiyor ki erkek kendisini erkek gibi hissetsin. Erkek kendisini erkek gibi hissetmeyince başka arayışlara giriyor arkadaşlar. O ilişkide mutlu olmuyor ve hep böyle karşılıklı ego savaşları yaşanıyor. Bunlara sebep olmamak için bu konuya çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ayrıntıları isterseniz bununla alakalı erkeğe ihtiyaç duyduğunuzu nasıl gösterirsiniz? Bununla alakalı da bir video çekebilirim arkadaşlar. Yorum kısmına mutlaka yazın, tamam mı? Bu ikinci maddemizde üçe geçiyorum. Biraz daha hızlandıracağım. Bu arada beğeni atmayı unutmuyoruz. Beğeni eğer kanala da abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Siz ne kadar çok beğenirseniz ana sayfada o kadar çıkarız ve her gün gerekirse yeni videolar atmış oluruz. Şimdi üçüncü maddemize geçmek istiyorum. Çatışmaları sakince karşılayacaksınız ve farklı bir plan size önerse bile, ya sizin istemediğiniz bir planı önerse bile böyle sinir harbi yaşamayacaksınız. Yani sanki dünya başınıza yıkılmış gibi davranmayacaksınız. Erkekler çatışmaları sakince karşılayan kadınlara saygı duyuyorlar arkadaşlar. Bir erkeğin size saygı duymasını istiyorsanız aranızda yaşanan sorunlarda hemen ona had bildirmeye, ders vermeye, ya sen de kimsin ki tarzında karşılıklar vermeye yönelik durumlarda hiçbir zaman olmayın arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman emin olun belki kısa süreçte yararlı gibi gözükse de bak ben ona haddini bildirdim falan deseniz de bu gerçek bir had bildirme değil. Bu tamamıyla erkeği küçük düşürme anlamına geliyor erkek doğası açısından. Bunu da böyle söyleyeyim. Çok fazla sinirlendiğiniz zaman bir de onun gözünde aşırı bir şekilde garanti bir kadına da dönüşme durumunuz var. Sakince karşılayan, tabii büyük saygısızlıklardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Günlük yaşantıya dair bazı hani olağan durumlardan bahsediyorum. Yoksa sizi aldatacak ya da başka bir şeyler yapacak, şiddet gösterecek, hakaret falan edecek. Bunlara sakince karşılık vermekten bahsetmiyorum. Ha buradaki sakince karşılık ne olur? Aldatılan bir kadın tekrar bir araya gelmez ama hiçbir şekilde de tutup da o beni aldattıysa ben de onu aldatayım, gününü göstereyim tarzında kendini düşürücü pozisyonlara girmez. Saygısını kendine korur ve sakince o ilişkiden Çekilmek boyutunu da göstermiş olur. Onu da ayrıca belirtmiş olayım. Sakinlik boyutu da bu şekilde kullanılabilir. Dördüncü maddemiz sadakatiniz güven ve hayranlığa dayanmalı arkadaşlar. Bir erkeğe duyduğunuz sadakati ispat etmek istiyorsanız arkadaşlar, güven ve hayranlığınızı da buna ek olarak gösterebilmelisiniz. Sadece kuru bir sadakat, ben şunları yapıyorum, bunları yapıyorum demeniz onun için çok kuru bir şey olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda ona güvendiğinizi, bak ben sana sadığım ama sana da güveniyorum. Bir erkek güvenildiğini hissettiği zaman kadına daha fazla açılacaktır. Duygularını ifade etmesi daha kolay olacaktır. Evet, güvenmediğiniz bazı durumlar olabilir. Bunu gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Zaten direkt olarak söylediğiniz zaman erkeğe daha da oyunbaz bir şekilde davranmaya itiyorsunuz otomatik olarak. Sizin bunu gördüğünüzü bildiği için rahat rahat hareket edemiyor. Planlı bir şekilde hareket ettiği için bu sefer yapacaklarını gizli gizli yapmaya başlıyor. Ama siz bunu görmemiş gibi yaparsanız, açıkçası akıllı davranırsanız otomatikman erkek bu konularda çok fazla dikkat etmeyecek ve size gerçekten güvensiz bir adamsa yakalanacaktır. Eğer bir güvensizliği yoksa sadakatinizi de ona gösterirken ya işinize gelmeyen her konuda ben sana güvenmiyorum tarzında şeylere girmemek lazım. Erkek için de kadın için de bu çok önemlidir. Şimdi bazı ayrıntılara dikkat ederken biz ufak detaylardan yola çıkıp genel bir güvensizlik durumu oluşturmaya falan çalışırsak eğer, otomatikman karşı tarafın kendisini kötü hissetmesine ve o ilişkiden soğumasına yol açarız. Örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Erkek bir yere gideceğini söylememiş veya arkadaşlarıyla bir yere gitmiş, siz onu aramışsınız, telefonunuzu açmamış. Otomatikman orada onu aldatmakla suçlarsanız ne olur? Erkeğin belki o an gelişen bazı durumları daha sonradan size anlatma ihtimali varken bunu gündeme getirirseniz eğer ona otomatik olarak ön yargılı bakmış ve gerçekten ona güvenmiyormuşsunuz gibi gösterirsiniz. Tamam mı? Bu açı çok önemli bir açı. Biraz daha sabırlı olabilmek gerekiyor. Olayın bütününe bakmak gerekiyor. Ani tepkiler vermemek gerekiyor. İyi ki hayatımdasın. İyi ki varsın. İyi ki geçmişten bugüne kadar bazı şeyleri yaptın. Şimdi de yapabileceğine inanıyorum. Evet, aramızda bazı tartışmalar oldu, bir şeyler yapamadım belki ama ben yine bir şeyler yapabileceğine inanıyorum diyerek erkeğe olan hayranlığınızı gündeme getirebilmelisiniz. Geçmiş geleceğimizin aslında yansıması oluyor değil mi arkadaşlar? üç yıllık bir ilişkiniz var diyelim. iki yıl erkek bir şeyler yapmış yapmış. Son zamanlarda ve aranızda olan bazı şeylerden dolayı erkek bir şeyler yapamamış ya da farklı sorunlar çıkmış. Otomatikman sen hiçbir şey yapmadın, bu ilişki için çok değersizsin gibi bir şey gündeme getirdiğiniz zaman erkek geçmişte yaptıklarımı tamamıyla yok sayıyor diyerek size karşı daha soğuk, daha intikamcı bir şekle bürünecektir arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Beşinci maddemize geçiyorum. Dinleme yeteneğinizi mutlaka iyi kullanın arkadaşlar. Evet, kadınlar dinlenilmeyi çok fazla istiyorlar ama genelde dikkatimi çeken şey çok fazla dinlemiyorlar. Peşin peşin hemen aniden böyle tepkiler vererek veyahut da sadece kendi duygularını önemseyerek Erkeğe burada e, duygusuzmuş gibi ya da katıymış gibi davranarak erkeği küçümseme boyutunda davranıyorlar. Veya erkek hep güçlü olmak zorundaymış gibi davranıyorlar. Erkeğin bir duygusu yokmuş gibi davranıyorlar. Bu çok yanlış bir şey. E, bu noktada dinleme yeteneğinizi kullanmazsanız, sadece konuşup sonuç odaklı, yani ben odaklı olursanız, kendinize yönelik ben odaklı olursanız, erkek burada ya bu kadın benim duygularıma hiçbir şekilde önem vermiyor ki ben niye onu dinleyeyim diyerek otomatikman size karşılık, olumsuz bir karşılık verecektir. Altıncı maddemiz nazik, şefkatli ve empatik olmanız lazım. Şimdi empati durumu genelde kadınların başarılı olduğu bir konu. Bu konuda başarılı olmayanların biraz feminen özelliklerinin fazla olduğunu görüyoruz. Daha feministçe düşünüyorlar. O anlamda empatik olmak yerine daha çok bencilce düşünüyorlar. Erkeğin hep olumsuz yönlerini gündeme getirerek aslında erkeğe saygı duymadıklarını, onu benimsemediklerini otomatikman göstermiş oluyorlar. Arkadaşlar, olumsuzluklara ne kadar odaklanırsanız erkeğin kendisini o kadar kötü hissetmesine neden olursunuz. Çünkü erkek kendisini başarısız hisseder. Erkeklerin doğası başarılı olmak üzerine kurulmuştur. Sevdiği kadının gözünde başarısız olduğunu düşünen bir erkek daha agresif, daha egosal davranmaya başlayacaktır. Bu yönüyle baktığımızda bu üçlü çok çok önemlidir. Geçelim yedinci maddemize. Sadece fiziksel görüntünüzün erkeği etkilemek için yeterli olacağını düşünmeyin. Çoğu kadın burada maalesef, evet erkekler görseldirler ama sadece görselliğin erkeği etkilemek için başlı başına bir etki oluşturmayacağının farkına varmanız gerekiyor. İlişkinin başlarında evet çoğu erkek kadının güzelliğine göre onu etkilemeye çalışmakla alakalı bazı planlar yapabiliyorlar. Ama bunun etkisinin uzun süreler boyunca devam edeceğini düşünmeyin arkadaşlar, tamam mı? Bu da çok önemlidir. Dolayısıyla davranışsal boyutta başarılı olamayan kadınların genelde kullandığı cümledir bu. Allah çirkin şansı versin. Halbuki onlar güzel kadınlara göre çok gerilerden başlıyorlar ama erkeklerle alakalı ilişkilerinde çok başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü bazı egolardan sıyrılma, ben güzelim, daha iyisini bulurum, senden daha iyileri var, sen de kimsin ki tarzında konuşmalara çok fazla girmedikleri için, diğer söylediğim davranışsal boyutlarda da kendilerini daha çok geliştirdikleri için alt klasmanlarda gözükseler bile çok daha başarılı olabiliyorlar. O yüzden çirkin şansı diye bir şey yoktur. Tamamıyla davranışsal boyutta başarılı oldukları için erkekleri etkiliyorlar. Bu da ayrı bir şey. Sekizinci maddemiz arkadaşlar, kendiniz olun ama bunu aşırıya kaçırmayın. Şimdi kendiniz olmak demek yaptığınız hataları görmeden bencilce davranıp ya ben aklıma ne eserse onu yaparım. Erkekle aram bozulursa hemen eskilere geri dönerim. Yani bir şey olduğu zaman hemen davranışlarımı tam tersini yaparım. Güven vermeyecek davranışlar sergilerim. Ama erkeğin bana hep aynı davranmasını beklerim şeklinde bir düşünce tarzı tamamıyla egoistçe bir davranış tarzı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben Olduğum gibi böyle iyiyim demek aslında kişisel gelişime kapalı olmakla eşdeğer bir bakış açısı arkadaşlar. Kendiniz olacaksınız ama kendiniz olurken de kendinizi düşürmeden ve erkeği de yok saymadan bunu yapacaksınız. Dengeyi tutturmanız çok önemlidir. Alınması gereken dersleri yeri gelince alacaksınız. Ya böyle bir hatam vardı, sonuçta böyle oluyor. Demek ki aynı yöntemle farklı sonuca gidemem diyeceksiniz. Ve geliştirmeniz gereken konularda kendinizi geliştireceksiniz. Bu da ayrı bir şey. Çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Dokuzuncu maddemiz uzlaşmaya istekli olun arkadaşlar. Erkekle ego savaşına girerek sonuçta kazanacağını düşünen çoğu kadın maalesef sonuçta kaybediyor. Çünkü bu sürekli hale geldiği zaman, uzlaşmaya istekli olmadığı zaman kadın ve sadece kendi dediğini yaptırmaya çalıştığı zaman çok nadir bir erkek tipi üzerinde bu etkili oluyor. Saygı duyacağınız ve size gerçekten değer verecek, hem saygı duyacağınız hem de size gerçekten saygı duyacak bir erkek tipinde uzlaşmaya istekli olacaksınız. Adam bir şey yapmak için bir gayrete girdiğinde otomatikman onu teşvik etmeniz lazım. Teşvik etmediğinizde ya ben istemiyorum, reddediyorum falan dediğinizde otomatikman olayların işin içinden çıkılmaz hale geldiğini göreceksiniz. Onuncu maddemiz kırıp dökmeden, kıyas yapmadan, aşağılamadan sınırlarınızı gösterebilmeniz çok önemlidir arkadaşlar. Kırıp dökerseniz, aşağılarsanız, ya ben ona haddini bu şekilde bildireyim ve bir daha bu şekilde davranamasın derken başka kişileri sanki ondan çok daha öndeymiş gibi gösterirseniz, bir kere yaparsınız bunu, bazen sonsuza kadar o kişiyi kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla sınırlarınızı gösterirken saygınızı ve sevginizi hiçbir şekilde kaybetmeyin. Saygınızı kaybedersiniz arkadaşlar. Sevginin çok fazla önemi kalmıyor. Yani aranızda gelişen büyük olaylardan sonra belki ilişkinin tekrar toparlanabilmesi de mümkün olmuyor. Seven erkeklerle alakalı neden sizi terk ettiklerine dair bazı açıklamalarda bulunmuştum. Seven erkekler de mutlaka ayrılabilirler. Onlara olan saygınızı göstermezseniz, aşağılarsanız, kınarsanız, onlara erkek gibi hissettiremezseniz, bunun gibi şeyler bir araya geldiğinde o ilişkinin uzun süre sürmeyeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. on tane maddemiz buydu. Bu on madde gerçekten bir erkeğin kalbini fethetmeniz açısından çok çok önemlidir. Yapılan hatalar ve yapılması gerekenleri bu videoda söylemiş oldum. Yeni YouTube kanalıma yukarıdaki arkadaşlar linkten ya da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Mutlaka abone olun. Orada da yeni videolar gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Eğer abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.